Kitabımız çıktı. İbn Ebi Cemre Hazretlerine ait BEHCETÜN Nüfus, Buhari Muhtasarı'nın şerhi. Biraz niye gecikti biliyor musun? İnce kağıt aradım. Kağıt, kara borsaya düştü. Kağıt yok. Memleket perişan. Kitap basılamıyor. Kağıtlar yok. Ya, şu anda dergi bile gecikti. Kağıt yok. He? Pamuk yok. Allah Allah. Yani bilmiyorum ne oldu. Bu kağıt işi bayağı bir zora girmiş şu an piyasalarda, Allah buldursun. Ama hayır yazanlara o kağıtları nasip eylesin. Şer yazacaklara nasip etmesin. Şimdi bu kaç sayfa bu şimdi? Bin, bin sayfa. Niye bin sayfa? Kağıtı ince bulalım dedik. Anladın mı? E bin sayfa öbür türlü ne olurdu? Bir, şu kadar da. Şimdi bu zaten Arapça. Siz bunu direkt okuyamayacaksınız. Ben bundan inşallah üç hadis-i şerifi şerh edeceğim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Ebi Cemre Hazretleri hep buyurdu. Hazreti Ayşe anamız da bir rüyasında geldi. Dedi ki ey Ayşe görüyor musun? Sana atılan iftira hakkındaki hadisinden ne şerhler döşenmiş. Senin hakkını nasıl korumuş dedi. Onun için Ayşe anamız da dua etti. Bütün sahabe dua etti. Bu şerh bütün peygamberlere gösterildi. Bu Arapça şerh. Buhari'den iki yüz doksan kadar hadis-i şerif var. Bakayım numaraya bakayım da. Son num- numara hadisten iki yüz doksan altı. Buhari'de sekiz bin hadis var. Mükerrerleri çıkarırsanız dört bin küsür hadis var. Buhari'den kaç tane hadis seçmiş? iki yüz doksan altı tane. Bunun adına ne deniyor? Muhtasarul Buhari. Buhari'nin muhtasarı kısaltılmış. Bu iki yüz doksan altı hadiste de acayip en önemlileri seçmiş. Bunu da manevi işaretle seçmiş. Ondan sonra da o şer, muhtasar üzerine başka alimler şerhler yazmış o hadislere. Kendisi de en sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem manada emretmiş, bu hadislere sen de şerh yazacaksın. Bu sefer kendisi, esas bu kitap iki cilt böyle böyle. Yani biz bunu ince kağıttan dolayı, Arapçada iki cilt bende. Kağıdı kalın olanlarda. Ee, çok eski bende var yani. İdi, yeni baskısı da olmuş ama tabii Türkiye'de basılmadığı için çok az geliyor. Birkaç nüsha, o da hoca olanlar almış, alıyor, gidiyor. Şimdi bu mübarek kitabın adı BEHCETÜN Nüfus. Yani hakikaten ruhlara sürur veriyor ve lehime, lehine aleyhine olan meseleleri bildirdiği için de insanın ruhunu ve nefsini takılandırıyor, süslendiriyor, ilimle müzeyyen kılıyor manasına geliyor adı. Ve tehalliha bi marifet mâleha mâleha. Bunun adı ne? Muhtasarul Buhari'nin şerhi. Şimdi Buhari muhtasarı ayrı, o iki yüz doksan altı hadis toplaması. Onun üzerine yazdığı şerhin adı ne? BEHCETÜN Nüfus. Bu mübarek şerh evimizde, ocağımızda, burada da mübarek İbn Ebi Cemre Hazretleri kabri şerifini iki tarafa da koyulmuş.
Bu şerh hakkındaki bütün ilimler nerede yazdımsa, İbn Ebi Cemre kitabı var ya, o kitapta bu şerhteki hadislerin mevzuları nelerden bahsediyor? iki yüz doksan altı taneyi tek tek mevzularını yazdım. Yani mevzusu ne? Neden bahsediyor bu hadis-i şerif? Ve orada rüyalar bölümü, rüyalar müstakil risale, onu arkasına yazdım. Burada da Arapçası var. O rüyalar bu kitabın sonunda kendi koydu zaten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti, bu rüyalarını açıklayacaksın. Sen gizlesen de ben açıklayacağım başka ümmetlere de. Emredince açıkladı. Yoksa o rüyaları gizliyordu. O rüyalar da burada Arapça. Ben o rüyaların da bizi alakadar eden birçoğunu İbn Ebi Cemre kitabına yazdım. Orada bakırsanız görüyorsunuz. Ben burada onları bir daha yazamam. Bu Arapça. Ancak bu Arapça kitabın çok da güzel oldu kağıdı falan. Mübarek. Bu Şifa-i Şerif gibi, anladın mı? Bereket. E bundan bize ne? Bundan bize ne? Şimdi burada ne buyuruluyor? Bu şerh kimin evinde bulunursa bu. O benim İbn Ebi Cemre kitabım değil. O şerh değil ki. Bu şerh Arapça. Bu şerh kimin evinde bulunursa İbn Ebi Cemre Hazretleri'nin şefaatine nail olacak. Kaynaklarım burada benim. Ben altında cilt, sayfa kaynaklarını vermişim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mana aleminde buyurdu ki Men saddaka bi ve amile bi la ya'lemu ahadun mâle. Bu kitabı tasdik edip içindekiyle amel edene verilecek olanı kimse bilemez. O sonsuz. Ve men saddaka bi, kim buna inanır? İnandık değil mi elhamdülillah? İbn Ebi Cemre Hazretleri ki İbn Hacer bile ondan alıyor. Buhari'ye yazılan ilk şerhlerden olduğu için gelenlerin hepsi ondan alır. Bu kitabı tasdik eden evkâne indehu. E ben manası için bilmiyorum. Toptan tasdik ettim, tamam. Yani ilmim yok. Yanında da bulunursa, yanında, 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 arabanda, evinde, ocağında, dükkanında, yanında bulunursa fente yevmel kıyameti vesiletu ilallah teşfa'u fî ve tudhilul cennet. Kıyamet günü Allah'a vesilesi sen olacaksın, ona şefaat edeceksin, onu sen cennete sen girdireceksin. Ey İbn Ebi Cemre! Böyle bir Evliyaullah'tan özel aramızda alaka kurabileceğimiz birileri olsa iyi olur, değil mi? He? Evliya çok çıkacak mahşere de seni tanır, seni beni tanır mı? Yani bir İbn Ebi Cemre'yi hatırlarız inşallah. Yani ben kitabın evimde vardı. Resulullah böyle vaat etti dersen, melekler merak etme. Bu işler ahirette çok kalabalık zannedersin ama tak tak adamını adamına buldururlar. Hiç merak etme. Yeter ki senin Evliyaullah yanında itibarın olsun. Evet. Peki sen onları tanımayacaksın. Kıyamete kadar gelen. Vallahi yu'arifu beyneke ve beyne yevmel kıyame. Kıyamet günü senin bu kitabın kimin yanında var ise Allah onu sana tanıtacak ve seni ona vesile yapacak. Allah tanıtacak aranızı. Bir de bakacaksın. Onun için bile bir Cemre Hazretleri öyle diyor. Benim bu kitabımı bereket için yanında bulunduranlar, okuyanlar, amel edenler veya İlmi yok, bir şeysi yok. Bereket için yanında bulunduran dahi diyor, bu şerhi muhafaza eden diyor. Tamam mı? Benim ahirette yakınım olacak. Ama kim buna itibar etmediyse en yakınım olsa ahirette uzağım olacak diyor. Evet, bu şimdi yine İbn Ebi Cemre Hazretleri'nin e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yok. Bu rüyada hepsinin kaynakları burada. Baş tarafında yirmi sayfa Türkçe var. yirmi mi ne kadar? Geri kalan hepsi yani Arapçanın firistleriyle beraber bittiği nokta dokuz yüz seksen altı sayfa. E, Türkçe tarafı demek ona göre az yani. Zaten yirmi yirmi bir sayfada bir Türkçe bir şey koydum bilgi manasına. E, nedir yani bu kitap nedir? Arapça bir kitap. Niye aldık bunu şimdi? Bunu anlamanız bakımından kısa bir şey. Diyor ki Allah Teala buyurdu ki şu duayı yapacaksın ey İbn Ebi Cemre. Allah Teala ile mana aleminde görüştükleri var. Zaten o İbn Ebi Cemre kitabında dedim ya Allah Teala rüyada görülür mü? İşte orada dolu ilim yazdım kaynaklarını ki burada fitnecilere mana, mahal bırakmamak için. Kaynaklarım orada. İbn Ebi Cemre kitabında. Diyeceksin ki bana dua edeceksin. Ya Rabbi sen bu şerhi bana lütfettin. Sen bana rüyamda bildirdin ki sen bu şerhi ölümünden evvel Adem babama da bildirdin. Böyle bir çocuğun gelecek, böyle bir şerh yazacak. Adem babama da bildirdin. Sen dünya ahirette bana bu şerhi nur yap. Lehime hüccet yap. Aleyhime hüccet yapma. Kıyamet gününe kadar eksilmeyen bir nur yap. Bak kıyamet gününe kadar kitap Türkiye'de hiç tanınmıyordu. Allah bizi vesile etti. E böyle zuhuratlar, dualar çıkıyorsa Mevla bir vakit çıkarıyor. Her kitap bir değil. Herkes evliya değil, her kitap yazar. Onun için Evliyaullah'ın şeyi var. Dikkat et. Mevla bu duayı ona yaptırıyor. Ve kitapta bu dua. Efendim, Behçetün Nüfus'un, yani bu şerhin en sonundaki dua bu. Arapça bittiği zaman bu dua geliyor. Ya Rabbi, sen bu şerhi okuyana veya dinleyene veya sahip olana. Okumadı. Okuyamadı, Arapça bilmiyor. Dinleyemedi. Birisi de ona okumadı ki dinlesin. Ne yaptı? Üçüncü şık, sahiplendi, aldı kitabı. Temellekehu. Temellük ne demek? Temellük etti. Mülküne geçirdi. Sahiplendi kitabı. Ya Rabbi, okuyana yahut, dinleyene yahut, sahip olana kıyamet gününe kadar devam edecek bir nur nasip et diyor. Allah Teala emrediyor, bu kitabı sana yazdırıyorum, böyle de bir dua yapmanı istiyorum diyor. Artık bu duayı zaten kabul edecek merci kimdi? Allah Teala. O yaptırırsa zaten dua otomatikman kabul olmuş. Biz kendiliğimizden istemedik ki bunu şimdi. Evet. Onun için bu şerhin böyle faziletleri var.
Yine buyuruyor. Bunların hepsinin altında kaynaklarını yazdım. Tek tek. Allah Teala buyuruyor. Ben sana bu şerhi levh-i mahfuzda evvelce ismiyle yazmıştım. Sana bunu lütfettim. Kıyamet gününe kadar bu şerhi müebbet kıldım. Bak, senelerdir adı yok, sanı yoktu. Ama kıyamete kadar müebbet yaptım buyurduğuna göre Allah bizim elimizle bunu çıkarttı mı şimdi ortaya yeniden? Bütün mollalar bunu okuyacak inşallah. Arapça okuyanlar hadis ya Buhari şerhiyle bunu okuyun, tercih edin. Daha bu kadar dualısınız. Hem şerh öğrenirsiniz, ilim öğrenirsiniz, ders kitabı yapın. Ha tümünü derste bitiremezsin. E, üç hadis, beş hadis, en çok üç hadis diyor Mevla Teala. İfk hadisi, yani onların numaraları da var bu ileride herhalde. İbn Ebi Cemre kitap, öbür kitapta var. Ayşe Hanım'a iftira ile ilgili. İbn Samit hadisi biatla ilgili. Bir de Miraç hadisi. Bu üç hadis kimin evinde varsa, kimin ocağında, yani bu kitabı aldığın zaman onun içinde bu üç hadis var mı? Şerhleriyle beraber var. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok o üç hadisin şerhini beğendi. En çok. Kimse bunu senin zamanına kadar yazamadı buyurdu ona. Ey İbn Ebi Cemre, böyle bir şerh kimseye nasip olmadı bugüne kadar. Bu hadisi en iyi sen anladın. Bu üç hadisi. Özellikle bunun üzerine duruyor. Bu üç hadis kimin evinde varsa فَاِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَدْخُلُ كُلَّ يَوْمٍ مَنْزِلَهُ مَا لَمْ تَكُنْ فِي بِدْعَةٌ. Evinde bir bid'at, yani Kur'an'a, sünnete muhalif bir durum, işte içki gibi, heykel gibi vesaire bir şey yoksa her gün melekler onun evine girerler, o kişiye, ev halkına selam verirler ve bu kitaptan bereketlenirler. Çok büyük bir müjde evlerimize, ocaklarımıza hasıl olacak. İnşallah. Şimdi yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında buyurdu. Ey Ebi Cemre! Bu kitap kazanılacak, alınacak, korunacak, saklanacak ilimlerin, kitapların en hayırlısıdır. Behcetün Nüfus ismi buna çok yakışmıştır buyurdu. Ruhlara sürur verecek ve ruhları donatacak. Ben bu kitabı kimseye vermen, verilmesi için dua etmeyeceğim. Ancak kendisinde bu kitabı almaya ehliyet ve liyakat olacak yahut ilmi yok, ehliyeti yok, fıkhı yok, bir şeysi yok. Sağlam inancı ve tasdiki olacak. Bizde bu var mı elhamdülillah? Biz inanıyoruz Evliyaullah boş iş yapmaz. Ama zaten kitabın içini görseniz hepsi şeriat ilmi zaten. Başka rüya müya anlatmıyor kitabın içinde. Kitabın içi tamamen şeriat, akaid, ehl-i sünnet itikadı, mutezile reddiye. Kitabın içi benim anlattığım vaazlar gibi zaten. Tasdik ehli olacak, bu kitapla amel edebilecek, yahut ekserisiyle amel edecek, yahut tümünden bir parçayla amel edecek. Ben size işte tümünden bir parçayla amel etmeniz için ne yaptım?
En azından üç duayı okumanız için o kitaba da yazdım. Burada da o üç duayı yazdım. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti ve Mevla tarafından bir varaka verdi. Buyurdu ki bu üç duayı bu üç hadisin sonuna koy. Öbür hadislerin sonunda dua yok. Bu üç hadis sihirden, büyüden, şerden, musibetten, hastalıktan vesaire vesaire vesaire. Saydım onları size. Üç hadisin sonunda üç dua var. Bu üç dua burada da yazılmıştır. Evet. Dördüncü maddede yanında bu şerh bulunan kişiyi cennete girdirmesi için İbn Ebi Cemre Hazretleri'ne Allah-u Teala şefaat hakkı vermiştir. Tamam mı? Şefaat hakkı vermiştir. O demin dediğim. Çünkü bu şerhte sen imanı, İslam'ı, sünnetimi, eshabımın sünnetini, tabiinin sünnetini cem ettin. Bunu inkar eden benim getirdiklerimi inkar etmiş olur buyuruyor. Rüyada buyurdu. E, hakikatte de öyle. Hadisler hep Buhari'den, şerhleri de hep ehl-i sünnetten, sahabeden. E artık bunu inkar ediyorsun. Ay hadis Buhari inkar etmiş oluyorsun tabii. Çünkü içinde rüya anlatılmıyor ki, içinde zahiri ilimler anlatılıyor. Anladın mı? Bu şerhin faziletleri. Bu şerhi okumak sıkıntıların, zorlukların açılmasına vesiledir. Buyurdu ki, bir gece seherde dua etti. Ya Rabbi benim şerhime şöyle bereketler, şöyle hayırlar okuyanlara falan falan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zuhur etti. Buyurdu ki bu seherde yaptığın dualarına Allah icabet etti. Bu şerh çok mübarek oldu. Okuyanlara ne istiyorsan hepsi verilecek. Senin bu duaların verilecek buyurdu. Evet. Bu şerhi okumak imanı, Allah'a ve Resulüne sevgiyi kuvvetlendirir, vesveseleri giderir, kalp hastalıklarına şifa verir. Şimdi burada uzun bir mesele var. Onu buradan okuyabilirsiniz. Sayfa on bir on ikide Arapçasını da yazdım. Tamam mı? Türkçesi de burada tercüme ettim. Sen burada bir harfi bile Kur'an ve sünnetten hariç kendi canın istediği için koymadın. Ey İbn Ebi Cemre diyor. Her harfini ihlasla koydun. Her kelimesini benim sünnetime uygun olarak yerleştirdin ve istihare yaptın. Allah'tan gayrinden korkmadın. Bu şerh imanı kuvvetlendirir. Allah Resulü'nün sevgisini kuvvetlendirir. Şeytanın vesveselerini giderir, gafleti giderir. Kalp hastalıklarına şifa verir. Şek ve şüphede olanların vesvese, şeklerini, şüphelerini izale eder. Neler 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 Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiş. Ben hepsini biliyorum buyurmuş ve ondan sonra dua etmiş. Şimdi tabii ki bu okuyup manalarına vakıf olanlar içindir. Ancak bizim en azından tasdikimiz, itikadımız ve evimizde, ocağımızda bulunması halinde gelecek bereketlere inanmamız bize bunları kazandıracaktır inşallah. Mesela şu mesele var.
Bir rüyamda arkadaşlarımdan Ebu Osman diyor. İhvandan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ben kitaba bakamıyorum, baş dönmesi var. Ne zaman kitaba baksam başım dönüyor, okuduklarımı unutuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Eş'arilerin hadisi diye bir hadis-i şerif var. Bunların burada numaralarını ha koymuşum, tamam. Arapça kitapta sayfa beş yüz seksen dört ile beş yüz seksen dokuz arası şerh. beş yüz seksen dört ile Arapçanın beş yüz seksen dokuz. E sen Arapça anlıyor musun? Ya anlamıyorsun ama kardeşim bak. Unutkanlığın gitmesini istiyorsan buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, bu hadise şerhine bak. Sen şimdi bakarsın bereket olsun diye Resulullah'ın sözleri, Evliyaullah'ın sözleri. beş yüz seksen dörtten bakarsın şöyle, bir göz gözleri satırlara, bir de böyle beş yüz seksen dokuza kadar bu unutkanlığı gideriyor. Sonra buyurdu ki, baş dönmesinin geçmesini de istiyorsan bu şerhe bak. Çünkü kim hangi niyetle bu şerhe bakarsa, o niyetle baktığı hastalığın gitmesine şifa kılınmıştır. Anladın mı ne dedi şimdi? Al sana kaynak. Tamam mı? Sayfa on beşte burada, orada İbn-i Ebi Cemre kitaplarında otuz altı, sayfa dokuz yüz elli beşte. Sayfa kitabın içinde dokuz yüz elli beşte bu buyurulan. Şimdi buyurdu. Başım dönüyor diyorsun. Ben sana diyorum ki dedi ya Resulullah Efendimiz Ebu Osman denen müridine. Ben sana diyorum ki bu kitap şifa kılındı, sen diyorsun ki bakınca başım dönüyor. Sen, senin bu kitap şifayken başını döndürmesi muhaldendir. Sen herhalde başka kitaplara benzettin. Bu kitaba bak, başının dönmesi geçecek, tersine başkalarına bu kitap ne şifa, maddi manevi şifalar verdi, İbn-i Ebi Cemre sana anlatmıştır buyuruyor. Anladın mı? Onun için bu dua, bu kitaba sahip olma hakkındaki dualar bitmez, tükenmez. Buradan okursunuz. İnşallahurrahman. Mesela bu duasında ne diyor? Ya Rabbi bu kitabı inkar edenlere, benim rüyalarıma inanmayanlara, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdelerine inanmayanlara bu kitabı nasip etme. Bu kitabın bereketinden onu mahrum eyle. Bak, anladın mı? Ama bu kitabı alır da hiçbiriyle amel etmezse, içindeki hiçbir şeyle, bir, bir tanesiyle bile amel etmezse aleyhine delil eyle. Onun için bir tanesiyle de olsa amel ederse onu bize delil eyle, rehber eyle, kalplerimizi nurlandırıcı eyle, kabirlerimizde enis ve yoldaş eyle, dünya ahirette fazlını, lütfunu bunu, bu kitabın bize ihsan eyle, bu kitap sayesinde bizi acıdıkların zümresine ilhak eyle, mahrum edip bereketinden e, uzak ettiklerinden eyleme ya Erhamer Rahimin diyor ve salavat-ı şerifeyle bitiriyor. Şimdi ben on yedinci şimdi sayfadan sonra ne yazdım? Dedim ki o kitapta olanlardan üç hadisin sonlarına koyması emredilen, birçok insana da şefaat hakkı kazandıracak, okunduğu gün hiçbir büyünün işlemeyeceği ve okuyanların başkalarını kurtaracakları şefaat hakkına erişecekleri üç dua öğretti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Sen buyurdu bunları adamlarına öğret. Şimdi on sekizinci sayfada biat hadisinin sonundaki dua çok önemli, manası da var. on dokuzuncu sayfada efendim İfk hadisinin sonuna ihsan ettiği dua, çok itikadın düzelmesi, sahabeye karşı vesaire ehl-i sünnette kalmak için büyük bir dua öğretti. yirminci sayfada da zaten yüz altmışıncı hadis, Miraç hadisinin sonundaki dua. Bunu da niye yazdım tekrar? Hani her dakika öbür kitabı açamazsın, bakamazsın. Hani buyurdu ya, bir tanesiyle bile amel etse ona delil ve rehber eyle, lehine hüccet eyle. Şimdi en azından bir tane bile amel etmek için şu üç hadisin üç sonundaki duayı okursun. Hiç yapamadın, bir hadisi şerifin sonundaki duayı bile okusan dört beş satır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevla verdi, varakayla gönderdi. Resulullah Efendimiz talim etti, bu duaları bu hadisin sonuna koy. Üç tane ayrı hadis. Bunlar da burada mevcuttur. Allah Teala şu yüce velinin bereketlerini cümlemize ihsan eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Bu kitabı bulunduğu evde, ocakta bütün afetleri, musibetleri izale eylesin. Def-u raf eyleyip Allah'ım sağlam inanç, hüsnü itikat, hüsnü zan ile evliyaya tam inanarak, kitaplarına tam bağlanarak Allah Teala maddi manevi bereketleri ihsan eyleyip, ben de size dua edeyim, hadi sizden de geçti demeyeyim ama bu kitap sayesinde evinizde, ocağınızda bulundurarak İbn Ebi Cemre Hazretleri'nin hürmetine Allah zürriyetlerinizden bu kitabı okuyacak ilme sahip evlatlar nasip eylesin. Torunlar nasip eylesin. Siz evliyanın müjdelerine inanın, göreceksiniz, okuyanlar yetiştireceksiniz inşallah. Ama siz de açın bakın, bereketlenin, yukarı koyun, efendim, zaten raflarınız var, belden aşağı koymayın, tazim edin. Meleklerin de ziyaret ettiği vesilesiyle meleklerin evimizi bereketlendireceği, şereflendireceği bu eser e, sizlere arz edilmiştir. E, Arapça okuyan, özellikle mollalar, benim tavsiyem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetleri var burada, mana aleminde. Onun için istifade etsinler, hocalarına da söylesinler. Bir üç hadisin olsun şerhini ders olarak, üç hadisin şerhini ders olarak hiç olmazsa yapsınlar. Hem Arapçaları gelişir, hem başka şeyler okuyacaklarına Arapça alıştırma yapalım derken böyle bir ilim al almış olurlar. Allah Teala Hoca Efendi kardeşlerimize de ulaşmasını, onların da okuyup e, istifade etmesini müyesser eylesin. Amin. O sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren velhamdülillahi rabbil alemin.